Evet arkadaşlar, Ankara'dan selamlar. Bugün PES Mobile 2021'de çalım atmak ve verkaç yapmayı göstereceğim. İlk öncelikle çalım yapmak için tabi oyunun o çalım özelliğine sahip olması gerekiyor. Göstereyim hemen. Bak, özellikler. Lan bu neydi ya? Yanlış şey girdik. Bak, beceriler. Çift dokunuş, uzun çift dokunuş var burada sadece. Evet. Dalay şut. Dalay şut şeydi. İşe yarıyor. Serbest vuruşta. Mesela bunda sadece çift dokunuş yapabiliyorsun. Tek özelliği o çünkü. Del Piero'nun oyuncu ayrıntıları. Del Piero'nun becerileri. Marsilya dönüşü. Topuk hareketi. Bunun da Marsilya dönüşü. Mbappe'nin forvet oyuncusu. Çalma ihtiyacı. Makas çalım, çift dokunuş, çapraz bacak dönüşü. 3 tane var, bu en iyisi lan. Çapraz bacak dönüşü, çift dokunuş ve makas çalım. Şimdi geçelim, hemen çalım atmaya geçelim. İnternet gelirse geçeriz tabi. Evet, geldi. Yanlış yere girdik. Evet. Gelse çok güzel olacak ama gelmiyor. Sağ olsun Konami. Hücum egzersizi. Burada rahat gösterebilirim. İlk öncelikle çalım. Evet arkadaşlar. Verkaç mesela Del Piero'yla geldim. Bunun Marsilya dönüşü var. Arkadaşlar şimdi bunu böyle ısıtıp top sürerken yapamazsınız böyle. Böyle sprint atarsa, depar atarsa yapamazsınız. Yapamazsınız. Böyle giderken böyle. Depar düğmesi basıyorsun böyle. Tekrar göstereyim. Geliyorsun. Depar basıyorsun, istediğin yeri seçiyorsun ve yapıyorsun. Evet.
Düğmesi böyle. Depar düğmesi böyle. Depar düğmesi. Böyle işte. Bu kadar. Şimdi ben gösteriyorum arkadaşlar. Bunu öğreneceğim. İyi yapın. Bakın. Bunu böyle atıyoruz ya arkadaşlar. Bu kaçışı hiç yapmaz. Böyle, böyle atıyoruz. Biz genel böyle paslaşıyoruz. Bunu böyle değil. Böyle bitişik değil. Böyle. Böyle sadece yapamadım. Kale dibindeyse bu böyle. Böyle. Böyle ittireceğim. İttireceğim. Sadece ittireceğim. Ama aha. Hadi Tanrı'ya geldi oyuncu. Ta korner çizgisine kadar gidiyor. Altına ok geliyor zaten.
Aha. Basit arkadaşlar. Herkesin yapabileceği. Bak. Evet. Biraz da örnek göster. Böyle. Sadece böyle. Böyle. Böyle ittiriyoruz. Böyle ittiriyoruz. Böyle ittirip pası basıyoruz. İttirip pası basıyoruz. İttirip pası basıyoruz. İttirip pası basıyoruz. Yapamadık. Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için teşekkürler. Herkese bay bay.